Herkese merhaba gençler, ben Fehmi Selek'te. Arkadaşlar Critical Ops'ta Troll'ün ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Kaç kez çektim olmadı, bu sefer olacak. Evet, bu sefer olacak gençler. Şimdi hemen başlayalım. Brave haritası gelmeydi iyiydi ama buna da razıyım be. Neyse, hemen hızlıca buradan uçalım ve gizlice şuraya pusmam lazımdı ama benim. No. Gençler bu arada yorumlarda birisi demiş ki troll videosu artık uzun olsun demiş. Artık derken yani uzun olsun demiş. Uzun uzun gelsin demiş. O yüzden uzun çekiyorum. Yani bu videoyu ben keseceğim. Keseceğim bu videoyu. Aa, oradan duvar geçiyor muydu lan? Neyse. Keseceğim. 3 tane troll yapıp videoyu kapatacağım. Fazla uzun da olmasını istemiyorum. Her video uzun oluyor zaten gençler. O yüzden hemen şunu halletmem lazımdı. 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 No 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 no. Şunu vur. Baba vurma. Bekçe. Vurma. Vurma. Vurma diyorum. Şunu biraz şuraya alalım. Tam göremiyorum. Beyze bu arada. Artık değil. Du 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 du. Onu bilmiyordum. <laughs> Tüh. Lan abi bir dur ya. Bir adama gidiyordum tam. Oğlum ne oluyor lan size? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yürü git. Yürü git oğlum. Yeter lan. Anın. Oğlum bak. Adam ol pusma. Adam olun bize pusmayın. Anladınız mı? Adam olup pusmayacak. Yeter. Yeter. Gel gel. Ananı. Çok iyi gidiyordum var ya. Çok şanslıydım. Artık değilim. Evet. Olmadığımı anlamış oldunuz. Sevmedim deme. Gel gel gel. Hop. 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 No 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 no. Bir şerefsiz pusmuş gene. Oğlum ben sana Haksız çıktım. Neyse, bu hem troll hem şey ölüm videosu olsun. Tamam, o zaman öyle olsun. Hiç kesmeyeceğim bu videoyu. O yüzden daha güzel olacak diye düşünüyorum. İnşallah da olur. Olmazsa üzülürüm. Nereye gittin oğlum? Neyse, adamı ben düşünmeyeceğim. Evet. Şu anda büyük girdim oraya. Çok güzel pustum. Bir şekilde adamın elinde AUG mu vardı anlayamadım tam. O silah ne ya? Yan yan tut. Evet, AUG'muş ama niye öyle tutuluyor bazen bilmiyorum onu. Ben gene buraya geldim. Bir kill alıp uçacağım. Ya da direkt uçacağım. No, yapma baba, yapma. Gözünü seversen yapma. No, no, adamlar uçuyordu. I believe I can fly. Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı. İki yerden sıkıştırıyorsunuz ama olmaz ki böyle arkadaş. Abi bir saniye, bir base'e girip troll yapabilir miyiz? Troll yaptık mı zaten, o da belli değil. Troll yapmadık ki oğlum biz. Nerede vurdun oğlum? Daha demin az önce buraya adam girmemiş miydi ya? Neredesin oğlum? Hayırdır? Ya neden? Yarım saattir adam burada duruyor. Barınıyor burada. Yemek yiyor. Hayatta kalıyor burada. Geliyorum, tam öldüreceğim. Gene biri öldürüyor. Var mı böyle bir şey arkadaş? Neyse, hemen killimize bakalım bari. Kaç kill? 19 kill. Senin niye bu kadar killin var ya? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.